Buna uygun bir plan yapıp tekrar iş bölümümüzü gözden geçirmek zorundayız. Yoksa bu projenin altından kalkamayabiliriz. Çok riskli bir alanda çalışıyoruz ve bir şekilde savunuculuk faaliyetlerimiz çok geri planda kalıyor. Zahide mi düştü? Zahide? Zahide? Zahide düştü. <laughs> Nereye gittin sen? Nerelere düştün Zahide? Yani çok özverili bir çalışandı. Hep çok dikkatli dinlerdi. Kamerasını mesela asla kapatmazdı.
Çok iyi bir arkadaştı. Kim düşerse ilk o uğraşırdı, onu o çıkarırdı yerinden. Bir daha Zoom toplantılarına da katılacağımı düşünmüyorum.
Bence o tam gitmedi. Bir yerlerden bizi izliyor belki.
Buraya. Yani bu duvarın önü. Burası bu kadar. Bu fotoğraf var.
Güzel fotoğrafı mı?
Ha, ya güzel fotoğraf, çok güzel ama hani bir tek bu var. Kitap var bir de bir tane.
Ne hakkında?
Ana tüzüğe giriş. Ana tüze hakkında. Ana tüze sanırım anayasa demek. Bir 7-8 kere okudum geldiğimden beri. Anladığıma göre anayasadan bahsediyor. En son işte tersten okuyorum şimdi. Değişiklik olsun diye. Çünkü yapacak hiçbir şey yok.